Next four biz B P M bir iş süreçleri tasarım ve yönetim platformudur. Next four biz, iş akışları ve veri yapıları, formlar, arayüzler, iş kuralları, yetkilendirmeler ve servis seviyeleri tasarlamanıza ve bunları tek bir satır kod kullanmadan kolayca sürükle bırak yöntemle kurumsal uygulamalara dönüştürmenizi sağlar. Next four biz, basit bir iş akışı uygulamasından veya süreç tasarımı için kullanılan bir modelleme aracından çok daha fazlasıdır. İş süreçlerinizi dijitalleştirmenize, I T bağımlılığını azaltmanıza, çeviklik ve rekabet avantajı elde etmenize imkan tanıyan yenilikçi bir platformdur. Next four biz, görevlerinizi, prosedürlerinizi ve günlük operasyonlarınızı e-postalar veya elektronik tablolar aracılığıyla yönetmek zorunda kalmak yerine, tüm iş süreçlerinizi daha az I T bağımlılığıyla uçtan uca tasarlamak ve yönetmek için kullanılan bütünleşik bir süreç yönetimi platformudur. Next four biz B P M'i hemen keşfedin.